Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizler için diecast malzemelerinden bazı parçaları tanıtacağım. Bu malzemeler diorama garaj yaparken kullanabileceğimiz malzemeler olacak. İlk başta isterseniz bir kısaca bir tanıtayım. Eshel ve Jordania diye bir markamız var. Bunları internetten ya da işte büyük kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Yani ben Ankara'da yaşıyorum. Orada temin edebiliyoruz. Fiyatları değişkenlik gösteriyor. Araştırıp bulursanız ben size fiyatlarını biraz sonra söyleyeceğim. Bunları gerekli yerlerde kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ilk başta bu görmüş olduğunuz çim süsü verilmiş, çim görünümü verilmiş bir kaplama. Bu Eshel markasının bir kaplaması. Burada işte çim üzerindeymiş gibi gözüküyor. Diğer bir yapımızda, yani tanıtacağımız Eshel markasının diğer bir parçası da böyle diorama çalışmalarında kullanacağınız Arnavut taş kaldırım, yani karton kaldırım yapışkanı. Yine duvar kağıdı olarak kullanabileceğiniz küp taş desenli mavi karton banyo fayansı şeklinde desenleri var. Bunların daha büyük ebatlı olanları da var. Bu ebatlı olanları da var. Ben bir tanesini açmıştım. Bunların içinden arkadaşlar 3 tane çıkıyor. Şu şekilde. Bunları bu da tuğla deseniydi. İşte yapacağımız çalışmalarda kaplama olarak kullanabiliyoruz. Fiyatları 3,5 lira, 5 lira, 6 lira arasında değişiyor. Yine aynı markanın 1/100 ölçekli, yani bizim araçlarımızda pek olmuyor aslında da bir yapışkanlı asfalt yol yapışkanlı, asfalt yol yapışkanlı bir kağıdı var. Burada da yine tam şöyle baktığımızda aracımız hemen hemen 1/64 aracımız pek sığmıyor ama yine de görüntü olarak ya da işte bir kolaylık olarak kullanabilirsiniz. Diğer markamız arkadaşlar, bir de bu yine aynı markanın Eshel'in böyle bir ağaç figürleri vardı. Şu merdiveni ben yapmıştım. Bunu ben kendim yaptım arkadaşlar merdiveni. Bunun da boyamasını yapacağım. Normal bildiğimiz tahta kaşıktan keserek onları yapıştırdım. Sonra da boyamasını yapacağız. Bu da arkadaşlar yine 3 parçadan oluşuyor. Bu da 20 TL civarında. Bu da güzel, kaliteli bir malzeme bunlar bu arada. Yani şunları şöyle koyayım yine gözüksün. Diğer markamız da arkadaşlar Jordiana diye yazılıyor. Bu da mimari maket, yine diorama çalışmalarında kullanılmak üzere bazı modeller üretiyor. Bu bizim Boyalı insan figürü demiş. 1/50 ölçekli. İçinde 4 tane var. 900 lira civarında falandı. Ben o zaman almıştım. Bunun da bir kutu açılımını yapacağız. Yine aynı markanın Jordania'nın 1/25 ölçekli masa sandalye takımı var arkadaşlar. Bunlar boyasız geliyor ama insan figürleri boyalı. Bu aracımızda hani 1/24 ölçekliydi. Ben dedim hani size fikir açısından yan yana koyduğumuzda nasıl duracak onlara bakacağız. 1/64 ölçekli de bir aracımız var, iki tane. O insan figürlerini deneyeceğiz. İsterseniz bunların kutusunu açalım hep beraber. Bu insan figürleri 4 tane. Yani boyutuna göre başarılı arkadaşlar. Yani çok bir şey beklememek lazım. Sonuçta dibine kadar da girip bir çalışma yapılmayacak yani. Şimdi ilk önce insan şunları şöyle koyalım. Bir şurada dursun. Şimdi bu araçlarımız Hot Wheels markası 1/64 ölçekli. İnsan figürlerimiz 1/50 ölçekli. Yani biraz büyük kalıyor ama yine de resim çekerken ya da işte yine diorama çalışmalarınızda kullanabileceğiniz boyutlarda. Ya bunlar tabii çok küçük olduğu için ayakta durması zor ama yaptığınız çalışmalarda yapıştırırsanız onları yere sabitlerseniz güzel detaylar ortaya çıkar. Arkadaşlar diğer bu Jordania'nın insan figürlerini hemen hemen anladık herhalde. Diğer bir aracımız da işte 1/24 ölçekli demiştik. Onu şöyle alayım bunları. Masa sandalye takımını koyacağız yanına. Nasıl gözüküyor diye bakacağız hep beraber. Yani hemen hemen normal boyutlarda. Ölçekler birbirine yakın. Tabii birebir ölçüleri beklemek ya da uyum beklemek olmaz bu işlerde. Bu masa sandalye takımımız da bu şekilde. Yani size bir ufak fikir olsun diye hem bunları bir tanıtayım dedim hem de ölçülerini boyutlandırmak için kafanızda soru işaretleri olmasın. İnsan figürlerimiz 1/50 ölçekli, araçlarımız 1/64 ölçekli, duruşlarını yani kıyaslayabilirsiniz. Aracımız 1/24 ölçekli, masa sandalyemiz 1/25 ölçekli. Ağaçlarımızın ölçeğini bilmiyorum, 7 santim yazıyor. Duvar taşlarımızın da ölçeği sanırım Var mı? 1 bölü 100 ölçekli. Evet. Yolumuz ve duvar taşlarımız da 1 bölü 100 ölçekliydi. Umarım kafanızda bir fikir oluşur. Yani almadan önce kıyaslama yapmak istediğinizde bu videodan yararlanabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.